İş Sağlığı ve Güvenliği 7. Bölüm Meslek Hastalıkları. Meslek hastalığı bir iş yerinde çalışanın yaptığı iş veya iş ortamından kaynaklanan ve sürekli tekrarlanan bir sebeple uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel veya ruhsal özürlülük halleridir arkadaşlar. 55-10 sayılı Sosyal Sigortalar Genel Sağlık Sigortaları Kanunu'na göre meslek hastalığı sigortanın çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel veya ruhsal özürlülük halleridir. İşle ilgili hastalıklar ortaya çıkış nedeni multifaktöriyel olan, oluşmasında ve gelişmesinde çalışma ortamı ve çalışma şeklinin diğer sebepler arasında önemli faktör olduğu hastalıklardır. Tarihsel süreçte ilk olarak Pliny tehlikeli tozlara maruz kalanların kendilerini korumaları için maske önermiştir. Maske değil de daha çok yüzünü kapatmak için bir şey arkadaşlar, bez türü bir şey önermiş. O zamanlarda tabii maske icat edilmemiş. Sonrasında ise Galen 2. yüzyılda madencilerin hastalıkları hakkında bilgi vermiş. Orta Çağ'da Gergius Agricola radon gazı ve akciğer kanseri ilişkisini, tozlu ortam ve pnömokonyoz ilişkisini anlamlandırmış ve madenci hastalığı adını vererek korunmaya yönelik birçok tavsiyelerde bulunmuştur. Paracelsus madencilerle ilgili çalışma yapmış ve bu konularla ilgili 3 ciltlik bir kitap yazmıştır. Bernardino Dino Ramazzini De Morbis Artificum Diatribia adlı meslek hastalıkları kitabında ilk kez çeşitli hastalıklarla iş arasındaki ilişkiyi göstermiştir. Ülkemizde ise ilk olarak 1865 yılında Dilaver Paşa Nizamnamesi yayınlanmış ve 1869'da Maden Nizamnamesi yayınlanarak iş kazalarında tazminat hakkı tanımlanmıştır. Cumhuriyetle beraber iş ve iş sağlığı ile ilgili çalışmalar hız kazanmış olup 1921'de 114 ve 151 sayılı kanunlar ile Zonguldak ve Ereğli kömür havzasında kömür tozlarının işçilerin yararına kullanılmak üzere değerlendirilmesi yapılmış. Sonrasında ise sırayla Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu 173-180 maddeleri iş sağlığı ile ilgilidir. İş Kanunu 1936 yılındaki 3008 sayılı yasa, SSK yasası 1964'te, 506 sayılı yasa İş Kanunu yani 1971'de, 1475 sayılı yasa yani İş Kanunu 2003'te, 4857 sayılı yasa var bir de arkadaşlar. Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu var 2006'da. 55-10 sayılı yasa ile son haline verilmiştir iş sağlığı güvenliğinin. 2017 yılına kadar ise 55-10 sayılı kanun üzerinde bazı değişikliklere gidilmiştir ülkemizde arkadaşlar. Bu arkadaşlar kısaca tarihsel akıştan bilgi verdik fakat birinci bölümde biliyorsunuz bunlara zaten değinmiştik biz iş sağlığı güvenliği kapsamında.
Şimdi meslek hastalıklarının özellikleri. Çalışan bir kişi için meslek hastalıkları dışında iki temel sağlık sorunu bulunmaktadır. Bunlar genel sağlık sorunları şeklinde toplumda görülen, herkeste olabilen, iş yeri veya çalıştığı işle ilgili olmayan sağlık sorunları, doğrudan çalışma hayatında karşılaşan faktörlerin etkisiyle meydana gelen işe özgü olan hastalıkları, açıklanan işle ilgili hastalıklar yani. Bu sebeple meslek hastalığı tanısının temel özellikleri iyi bilinmesi gerekir. Meslek hastalıklarının tanısında temel özellikler, kendine özgü bir klinik tablonun olması, iyi belirlenmiş ve tüm şüphelerden arındırılmış bir hastalık etkeninin olması, bu hastalık etkeni veya metabolitinin iş yeri ortamında olması, hastalığın deneysel olarak oluşturulabilmesi, hastalığın o meslekte çalışanlarda ya insidansının yani oluş sıklığının yüksek olması gerekir. Meslek hastalıklarında tanı ilkeleri, klinik değerlendirmeler, öykü yani anamnez, fizik muayene, fizyolojik ve psikolojik değerlendirme, laboratuvar değerlendirmeleri, radyolojik yöntemler, biyokimyasal yöntemler, patolojik incelemeler, meslek ile ilişkinin kurulması, kişinin çalıştığı tüm işlerinin tespit edilmesi, varsa o iş yerine ait fiziksel analizlerin tespiti, hastalık belirtileriyle zaman ilişkisinin incelenmesi, iş yerinde çalışan diğer işçilerin muayene raporlarının incelenmesi ve benzer belirtilerin tespiti, hastanın iş dışı etkinliklerinin sorgulanması ve ailesinin muayenesi şeklinde. İş yeri ortam ölçümleri, iş yeri ortamında ve mümkünse çalışanın işle ilgili bulunduğu tüm ortamlarda kanunun belirttiği aralıklarla düzenli olarak biyolojik, kimyasal, fiziksel ölçümler aynı zamanda ortamdan örnekler alınmalı ve kayıt altına alınarak saklanması gerekir. Bu tür kayıtların incelenmesiyle hem hastalıkların tanısında hem de önlenmesinde büyük kolaylıklar sağlanacaktır. Meslek hastalıklarının tıbbi ve yasal tanı koyma kriterlerinde bazı terimler bulunmaktadır. Bunlar yükümlülük süresi, zararlı mesleksel etkinin sona ermesiyle hastalığın ortaya çıkması arasında geçebilecek kabul edilebilir süre, maruziyet süresi, zararlı etkenin başlamasıyla hastalık belirtinin ortaya çıkması için gereken en az süre. Meslek hastalıklarında tedavi ilkeleri, herhangi bir meslek hastalığına yakalanmış olan bir çalışanın derhal iş yeri ortamından uzaklaştırılması gerekir. Tedavide o hastalığına yönelik tıbbi müdahaleler yapılırken eğer mümkünse kimyasal, biyolojik veya fiziksel ajanların vücuttan atılımını artıracak veya etkisini azaltacak uygun yöntemler kullanılmalı. Meslek hastalıklarından korunma yöntemleri ise sağlıkla ilişkili yöntemler, tıbbi resmi rutin muayeneler yani işe giriş ve periyodik muayeneler, tıbbi arşiv için gerekliyse biyokimyasal, fiziksel ve radyolojik incelemeler, sağlıklı beslenme şeklinde, eğitimle ilişkili yöntemler, mesleki hastalıkları ve korunma yöntemlerinin öğretilmesi, acil ve ilk yardımın öğretilmesi, teknikle ilişkili yöntemler, çevrenin kontrolü, ikame, ayırma, iş ortamında bulunan fiziksel, biyolojik veya kimyasal ajanların uzaklaştırılması, kapatma, havalandırma şeklinde.
Yaş yöntem iş ortamında oluşabilecek olan tozların havaya partiküller şeklinde karışmaması için ıslak tutulması. Kişisel koruyucu donanımlar çalışanın çalıştığı işle ilgili bedenine zarar verecek maddeler varlığında bedenini koruyacak fiziksel engel oluşturacak ekipmanın verilmesi. Baş koruyucular baret, kulak tıkacı, göz ve yüz koruyucuları, gözlük, yüz maskeleri, maskeler ve benzeri şeklinde arkadaşlar. Meslek hastalıklarının sınıflandırılması. Uluslararası Çalışma Örgütü meslek hastalıklarını temel olarak 3 kategoride sınıflandırmış. Çalışma ortamına özgün değişik ajanların yani fiziksel, kimyasal ve biyolojik ajanların meydana getirdiği meslek hastalıkları. Hedef organ ve sistemlerin meslek hastalıkları yani solunum, kalp, deri ve mesleki kanserler şeklinde. Kimyasal kaynaklı meslek hastalıkları, ağır metaller yani berilyum, krom, manganez, arsenik, civa, kurşun, vanadyum, antimon, nikel, bakır, kalay, çinko bileşikleri, çözücüler, gazlar yani flor, hidroflorik asit, karbon monoksit, azot oksit, ozon, fosgen şeklinde. Fiziksel kaynaklı meslek hastalıkları gürültü ve titreşim, yüksek ve alçak basınçta çalışma, soğuk ve sıcakta çalışma, tozlar, radyasyon yani iyonlaştırıcı radyasyon, UV radyasyon, görünür ışık, kızılötesi şeklinde. Biyolojik kaynaklı meslek hastalıkları, bakteri kaynaklı olanlar tüberküloz, lejyonelloz, tifo, leptospirozis, şarbon, sistotomazis, tetanos, Lyme hastalığı, virüs kaynaklı olanlar hepatit A, hepatit B, hepatit C şeklinde, biyoteknoloji kaynaklı olanlar şeklinde. Psikolojik kaynaklı olan meslek hastalıkları, iş stresi, posttravmatik stres bozukluğu, tükenmişlik sendromu, iş yerinde psikolojik taciz yani mobbing şeklinde. Ergonomiye özensizlikten kaynaklanan meslek hastalıkları var bir de. Sağlık işlemleri tüzüğüne göre meslek hastalıkları, A grubunda kimyasal etmenlerle olan meslek hastalıkları, B grubunda mesleki cilt hastalıkları, C grubunda pnömokonyozlar ve solunum sisteminin diğer meslek hastalıkları, D grubu mesleki bulaşıcı hastalıklar, E grubu fiziksel etmenlerle oluşan meslek hastalıkları şeklinde. Kimyasal kaynaklı meslek hastalıkları. Berilyum son zamanlarda endüstrinin birçok kolunda uzay endüstrisi, otomotiv sanayi, nükleer enerji, medikal ve elektronik endüstri gibi alanlarda kullanılmaya başlamıştır bu. Berilyumun vücuda giriş yolu akciğerler aracılığıyla olup göz ve ciltten de girme ihtimalleri bulunmaktadır. Molekül ağırlığı nedeniyle hapten özelliği kazanarak gecikmiş tip immün reaksiyonlar sonucunda akciğerlerde granülmatöz inflamasyon gelişimine sebep olmaktadır. Granülmatöz inflamasyonun ilerlemesiyle akciğerde kalıcı hasara neden olmaktadır. Kadmiyum pil yapımında plastik ve diğer madde kaplamalarında oldukça yoğun kullanılıp vücuda hava, su ve hatta gıdalarla girebilmektedir. Hangi yolla girerse girsin kadmiyum karaciğer ve böbrekte birikmektedir. Kadmiyum maruziyeti böbrek, kemik ve akciğerlerde hasar yapar.
Krom bileşikleriyle sanayide metal kaplamacılığından deri kaplamaya, ahşap korunmadan fotoğrafçılığa kadar 90'a yakın iş kolunda kullanılır. Vücudumuzda en önemli giriş yolu akciğer olan krom, dermatit, konjunktivit, üst solunum yollarında irritasyon, pulmoner ödem gibi cilt ve mukoza irritasyonuna neden olur. Manganez çok büyük oranda demiri sertleştirmek için çelik sanayinde kullanılıp aynı zamanda boya, cam, seramik, tekstil endüstrisi, ahşap koruyucu, deri işleme işlerinde de kullanılır. Genellikle vücuda giriş yolu inhalasyon yani solunum şeklinde olup karaciğer, ince bağırsak ve kemiğe dağılmaktadır. Cilt, göz ve mukoz membranlarda irritasyona ve pnömoniye neden olabilmektedir. Arsenik eskiden birçok iş kolunda kullanılırken toksik etkilerinden dolayı özellikle Avrupa ülkelerinde yasaklanmıştır. Ağızdan ve cilt yolundan alınabilen arsenik, siroz, kanser, ensefalopati, aplastik anemi ve hatta kromozomal anomalilere bile neden olabilmektedir. Civa, altın ve gümüş üretiminde laboratuvar gereçleri, ayna, termometre, akkor lambaları, röntgen tüpleri, diş amalgamı, galvanik pil, cephane ve patlayıcı fitil yapımında kullanılır. Ana hedef organları beyin ve böbrek olan civa, inhalasyon yoluyla ve ciltten kolayca vücudumuza girer. Sinir sistemi ile ilgili birçok rahatsızlığa neden olan civa böbreklerin de fonksiyonunu da bozmaktadır. Kurşun, inhalasyon ve ağız yoluyla alınabilen kurşun beyin, kemik iliği, böbrek, karaciğer ve iskelet kasında birikmektedir. Sinir sistemi, gastrointestinal sistem, kan, böbrekler ile ilgili birçok hastalığa neden olur. Birikimiyle mitokondri gibi birçok hücre içi organelin yapı ve fonksiyonunu bozmaktadır. Anemi, diş etlerinde mavi çizgilenme, psikiyatrik semptomlar, yorgunluk, ensefalopati, böbreklerde fibrozis ve sperm kalitesinin düşüşüne neden olur. Antimon, akü üretiminde sıklıkla kullanılır. Madenden çıkarılırken çalışanlar beraberinde birçok silika bileşiklerine de maruz kalırlar. Solunum, ağız ve cilt yoluyla alınan antimon birçok organda birikebilir. Pnömokonyoz, cilt bozuklukları ve kansere neden olabilmektedir. Nikel çelik üretiminde kullanılıp giriş yolu solunum sistemidir. Vücudumuzda albümine ve plazmine bağlanır. Suda erimeyen kısımları ise akciğerde birikerek kansere neden olabilmektedir. Nikel maruziyeti dermatit, astım, solunum yolu irritasyonu ve son olarak kansere neden olabilmektedir. Bakır, elektrik ve yapı endüstrisinde kullanılmaktadır. Temel vücuda giriş yolu ağızdır. Fazla alınan bakır vücutta kemik, kas ve akciğerlerde birikmektedir. Akut zehirlenmeler intihar vakalarında görülmekle beraber kronik zehirlenmelerinde dişlerde renklenme, katarakt, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, karaciğer fibrozisi, siroz, akciğer ve karaciğer kanserine neden olur. Kalay, kaplama sektöründe kullanılan kalay ağız ve solunum yoluyla alınır. Kalay maruziyetinde pnömokonyoz gelişebilmekte olup kalaya bağlı pnömokonyoza stannozis denilmektedir.
Mesleki cilt hastalıkları, deri hastalıkları denince ilk olarak dermatitler akla gelmekte olup meslek hastalıkları dışında da sıkça görülürler. Özellikle kontakt dermatit denilen dermatit şeklinde kimyasal, biyolojik ve fiziksel temaslara bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Birçok irritan kimyasal maddeler yani asitler, deterjanlar, çözücüler, ilaçlar, boyalar, biyolojik maddeler yani bitkiler, bakteriler, deniz ürünleri, meyveler, sebzeler, fiziksel etmenler yani soğuk, sıcak, nem, radyasyon, basınç, sürtme gibi mesleki kontakt dermatite neden olabilmektedir. Hatta korunma yöntemlerinde bulunan lateks eldiven, maske ve değişik tipteki elbiseler bile kontakt dermatite neden olmaktadır. Cilt hastalıkları içinde en çok korkulanı ise mesleki cilt kanserleridir. Cildin yapısından dolayı nadir görülmesine rağmen özellikle işçi muayenelerinde dikkatle incelenmesi gereken bir konudur bu. Uzun süreli dışarıda ve güneş altında çalışanlarda, baca temizleyicilerinde ve zirai ilaçlama yapan çalışanlarda görülebilmektedir. Bu iş kolları dışında asfalt işçileri, rafineri çalışanlarında ve yüksek radyasyon bulunan bölgelerde çalışanlarda da deri kanserleri gözlenebilir. Pnömokonyozlar ve solunum sisteminin diğer meslek hastalıkları. Silikozis çapı 10 mikromilim küçük solunabilen silika partiküllerinin uzun süre solunmasıyla akciğer kronik ve dejeneratif değişiklikleriyle karakterize bir hastalıktır. Özellikle taş ve maden işçiliğinde, inşaat sektörlerinde, cam sanayisinde silika maruziyeti sık görülür. Silikaların akciğerlerde yerleşik bulunan makrofajlar cam sanayi makrofajlar tarafından alınmasıyla makrofajlar akciğer dokusuna hasar veren çeşitli maddeler salgılarlar. Bu maddeler yıllar içinde akciğerlerde kalıcı, yıkıcı ve sonunda ölümle sonuçlanan hasarlar oluşturur. Silikotüberküloz, silika partiküllerine maruz kalanlarda tüberküloz riski normal topluma göre yaklaşık 3 ila 39 kat daha fazladır. Silikozis ve tüberküloz birlikteliği yıllardır bilinmektedir. Silika partiküllerine maruz kalmış akciğer hasara uğradıkça tüberkülozun yerleşmesi için zemin hazırlar. Akciğerin savunmasının bozulması tüberküloz için fırsat oluşturmaktadır. Ayrıca silika partikülünün etrafında bulunan demir partikülleri de tüberküloz büyümesi için önemli bir faktördür. Silika ve tüberküloz birlikteliği ise akciğer hasarını yani fibrozisini oldukça hızlandırmakta ve kişilerin ölümüne yol açmaktadır. Kömür işçisi pnömokonyozu. Kömür tozlarının yıllarca solunması yani 10 yıl ve daha uzun sürede solunması sonucu akciğerlerde kalıcı hasar oluşur. Bu hastalığın görülmesi ortamdaki partikül miktarına bağlı olarak değişmektedir arkadaşlar. Kömür pnömokonyozu aslında silikozise çok benzemektedir. Çünkü kömür partiküllerinde silika tozları da bulunmaktadır. Bu miktar arttıkça yaptığı hasar da artar. Silikoziste de olduğu gibi bu hastalarda tüberküloz riski oldukça yükselmiştir. Asbest normalde doğada bulunan ısıya dayanıklı silikatların genel adıdır. Özellikle ısıya dayanıklı olduklarından yalıtım işlerinde yani inşaat, gemi, fırın, bina kaplaması ve otomotiv sektöründe yani Burada da fren balatalarında sık olarak kullanılıyor. Akciğerlerde fibrotik etki gösteren asbest liflerinin bir kısmı ise kanserojen olmaktadır. Ayrıca sigara içimi asbestozis için önemli bir risk faktörüdür. Silikatoz yani asbest dışındaki tozlar sanayinin birçok alanda kullanılıp tehlikeler ortaya çıktıktan sonra asbeste alternatif olarak binlerce yeni madde sentezlenmiştir. Bunların tamamına asbest dışı tozlar denmektedir. Asbeste alternatif olmalarına rağmen kullanım sıklığı ve süresi arttıkça bu tozların da akciğerlere zararlı oldukları tespit edilmiş. Cüruf, kaya, cam, kil gibi birçok malzemenin farklı organlarda değişik kombinasyonlarıyla yüksek derecede ısıya maruz kalmasıyla elde edilen bu maddelerin genel adı sentetik mineral liflerdir. Asbest kadar toksik olmamalarına rağmen maruziyet süresi ve miktarı ve liflerin boyutu ile paralel olarak akciğer hasarına neden olabilmektedirler. Akciğerlerde uzun süre ve yüksek oranda alınması birçok akciğer hastalığına neden olmakla beraber temel patofizyolojik mekanizması silikozisle benzerdir. Sideroz, özellikle demir ve demir tozlarına maruziyete bağlı oluşan fibrozisi ile sonuçlanmayan benig yani iyi huylu akciğer hastalığına neden olan bir mesleki akciğer hastalığıdır. Sert metal tozları ile meydana gelen meslek hastalıkları. Sert metaller, metallerin yüksek ısı ile daha sert hale getirilme işlemidir. Bu sert metaller çalışanların solunum yolları ile akciğerlerinde birikebilmektedirler. Bunlar diğer metal veya silika gibi makrofaj uyarımı değil, immün sistemin diğer hücrelerini uyararak immün akciğer hastalıklarına neden olmaktadır. Alveolit, astım gibi immün kökenli hastalıklardır arkadaşlar. Alüminyumla bağlı mesleki akciğer hastalıkları. Alüminyum doğada serbest halde bulunmaz ve akciğerlerde yaptığı hasarın fizyopatolojisi açıklanamamıştır. Potrom astımından kronik bronşit, pulmoner fibrozis, granülomatöz akciğer hastalığı, akut trakeobronşit, pnömoni ve pulmoner ödeme kadar çok geniş bir akciğer hastalığı yapma yeteneği bulunmaktadır. Akciğer ve mesane kanseri ile ilişkisi iyi bilinmekle beraber lösemi, pankreas, böbrek ve beyin kanseri sıklığını da artırabildiği söylenmektedir. Özellikle uzun süre alüminyuma maruz kalmış çalışanlarda santral sinir sistemi hastalıklarının görülme sıklığı artmıştır. Mesleki bronşiyal astma. Astım sadece iş kollarında değil normal popülasyonda da sık görülen bir hastalıktır. Bu nedenden dolayı mesleki astım tanısı koymak oldukça önemli bir hale gelmiştir. Astıma yatkın kişilerde mesleğin ortaya çıkardığı astımdan bahsedilirken reaktif irritan havayolu hastalığı dediğimiz zehirli gazlarla karşılaşıldığında 24 saat içinde ortaya çıkan 6 aya kadar devam eden astım semptomları bulunmaktadır. Mesleki astım birçok iş kolunda olabilmesine rağmen tarım, veteriner, hayvan çiftlikleri, kozmetik, deterjan endüstrisi, lehimciler, orman çalışmalarında çok daha sık görülmektedir. Astıma yol açan maddeler arasında ise bitkisel ve hayvansal ürünler, doğal maddeler, bakteri, virüs ve mantarlar, sentetik maddeler ve gazlar bulunur.
Mesleki bulaşıcı hastalıklar, çalışanın işçi ortamı kaynaklı mikroorganizmalar sonucu oluşan enfeksiyon hastalıklarıdır bunlar. Bu organizmalar bakteri, virüs, parazit veya mantar olabilir. Bazı iş grupları enfeksiyon hastalıkları için oldukça risklidir. Sağlık çalışanları, veterinerler, mezba çalışanları, kanalizasyon işçileri özellikle risk grubunda olup bu gruplarda çalışanların bu hastalıklar konusunda eğitim ve korunması özellikle önem taşır arkadaşlar. Bakteri kaynaklı mesleki bulaşıcı hastalıklar, tüberküloz etkeni Mycobacterium tuberculosis'tir. Bu organizma havada asılı şekilde kalabilmekte olup asıl bulaşma şekli solunum yoludur. Sağlık çalışanları en önemli risk grubudur burada. Bu hastalıktan en önemli korunma şekli aşılama ve çevresel koşulların iyileştirilmesidir. Özellikle silika maruziyeti olanlarda tüberküloz açısından korunmalıdır. Legionellozis 20'den fazla hastalık yapan Legionella türü tanımlanmıştır. Gram negatif bir bakteridir. Özellikle durgun beklemiş göllerde, havuzlarda ve çamur birikintilerinde görülür. Havalandırma sistemleri ve bunlarla ilişkili tesisatlarda yüksek yoğunlukta çoğalma yeteneği bulunmakta olup bakteri inhalasyonla alınır. Olguların çoğu pnömoniye bağlıdır. Atipik pnömoni yapmaktadır. Bu enfeksiyon hastalığı özellikle yaşlılar, sigara içenler ve altta yatan akciğer hastalığı olanlar, kapalı binalarda çalışanlar daha ağır geçmekte olup ölümcül komplikasyonlara neden olabilmektedir. Tifo sadece insanda görülür. Etkeni Salmonella tipi olup sadece insanda görülen birçok farklı klinik belirti verebilen fekal oral yolla bulaşan bir mikroorganizmadır. Bulaşma özelliklerinden dolayı kanalizasyon işçileri yüksek riskli gruptur. Bu bakterinin en önemli özelliği ise vücutta uzun süre kalıp kişileri taşıyıcı yapabilmesidir. Bu nedenden dolayı taşıyıcılar gıda sektöründe çalıştırılmamalıdır. Leptospirosis etkeni hayvanlardan insana bulaşabilen spiroket olan Leptospira interrogans'tır. Kemirgenler, kedi, köpek ve domuz başlıca konakçılardır. Bulaşma şekli ya konakçılarla direkt temas ya da bu konakçıların idrar ile kontamine yüzeylere temasıdır. Basit bir gribal enfeksiyondan ölümcül olabilen hepatorenal sendroma kadar çok farklı klinikler hastalar başvurabilir. Çiftçiler, balıkçılar, mezba işçileri, veterinerler, madenciler, kanalizasyon işçileri yüksek riskli gruptur. Şarbon yani antraks etkeni hayvanlardan insana bulaşabilen Bacillus anthracis'tir. Rezervuarı koyun, keçi ve sığır gibi hayvanlardır. Çalışanlar bu enfeksiyonu genellikle yaralı ve hasarlı ciltten alırlar. Yalnız bu enfeksiyonun ağızdan ve solunumla da alınabildiğini ihmal etmemek gerekir.
Enfeksiyon lokal küçük bir papül olarak gelişerek tedavisiz vakalarda bakteriyemi, menenjit ve ölüme kadar ilerler. Çiftçiler, veterinerler, deri ve yün işçileri risk altındadır. Tetanos etkeni Clostridium tetani'dir. Toprakta çok uzun süre canlılığını korur. Bakteri bütünlüğünü bozulmuş deri ve mukozalar yardımıyla bulaşır. Oluşturduğu klinik tablo baş ağrısından başlayıp kasılmaya devam eden, sonunda ise beyin kanaması ve akciğer komplikasyonları ile ölümle sonuçlanabilen bir hastalıktır. Mesleki enfeksiyon hastalıklarından korunmada başta vücuttaki açık yaralar iyi kontrol edilmeli ve tetanoz aşısı yaptırılmalıdır. Viral kaynaklı mesleki bulaşıcı hastalıklar. Hepatit A özellikle sağlık personeli, kreş, otel, anaokulu gibi hizmet sektöründe çalışan gruplar risk altındadır. Aşılamayla önlenebilir. Hepatit B erken etken hepatit B virüsüdür. Tek kaynağı enfekte insanlardır. Hastalık genellikle kendini sınırlamakla beraber bazı vakalarda kronikleşebilir. Genel klinik tablosu hepatit olup aşılama ile korunabilir. Kronikleşen vakalarda siroz ve hepatosellüler kanser görülebilir. Hepatit C etken hepatit C virüsüdür. Etkeni hepatit C virüsüdür, HCV yani. En korkulan tarafı siroza ve karaciğer kanserine neden olabilmesidir. Kan ve diğer tüm vücut sıvılarına temasla bulaşabilir. Olguların çoğu virüsü damar yoluyla veya cinsel temasla alır. Aşısı yoktur bu hepatit C'nin arkadaşlar. Parazit kaynaklı mesleki bulaşıcı hastalıklar. Şistosomazis su salyangozundan bulaşan bir paraziter hastalıktır. Larvalar cilt yoluyla alınır. Granülomatöz inflamasyona neden olur. Çiftçiler risk altındadır. Fiziki etmenlerle olan meslek hastalıkları, iyonlaştırıcı ışınlarla olan meslek hastalıkları. İyonlayıcı radyasyon herhangi bir maddeyle karşılaşınca iyon salınımına neden olan bir radyasyon formu olup çevremizde, doğada ve kozmik ışınlar olarak havada bulunmaktadır. İyonlayıcı radyasyon özellikle sağlık alanında tanı ve tedavide, nükleer reaktörler ve laboratuvar ekipmanlarında kullanılır. Bu radyasyon türüne maruz kalan insanlarda serbest oksijen radikal üretimi artmakta, mitokondri ve lizozom yapıları bozulmaktadır. Akut etkileri hızlı çoğalan hücrelerimizde çok daha dramatikken kemik iliği hücreleri, bağırsak hücreleri, cilt hücreleri gibi kronik olarak DNA yapısını bozarak yıllar sonra ortaya çıkacak başta kanser olmak üzere birçok hastalığa neden olmaktadırlar. Enfrared ışınları ile katarakt görülmeyen fakat birçok iş kolunda meydana çıkan veya kullanılan kızılötesi başta olmak üzere UVB, UVA ve mikrodalga ışınları zamanla gözü etkileyerek katarakta neden olmaktadırlar. Bu ışınların birçoğu gözle görülmese de lens tarafından absorbe edilerek lensin elastik yapısını bozmaktadır. Kaynak sektöründe çalışanlar, cam işçiliğinde çalışanlar, yüksek ısılı fırınlarda çalışanların bu riski özellikle çok yüksektir.
Görme yeteneği ağrısız ve yavaş şekilde kaybolurken yaşlılığa bağlı oluşan kataraktan farklı olarak lensin orta kısmında sertleşme ve soluklaşma çok karakteristiktir. Gürültü sonucu işitme kaybı, sanayide makineleşmenin artması, çok farklı makinelerin kullanıma girmesi gürültü düzeyini de artırmıştır. Uzun ve sürekli gürültüye maruz kalmak kulak içindeki yapıları etkileyerek yani mikrotravma işitme kayıplarına neden olur. Genellikle ses düzeyinin 100 desibelden yüksek olması durumunda oluşan işitme kaybı sensörünel tipte olup geçici veya kalıcı olabilmektedir. Hava basıncındaki değişikliklerle oluşan meslek hastalıkları, normal hava basıncı deniz seviyesindeki hava basıncı olup yaşamımız için gerekli bir basınçtır. Bazı ortam ve şartlarda bu basınç artmaktadır. Deniz seviyesinin altında her 10 metrede bir atmosfer basınç artmakta olup dalgıçlar, duba işçiliği gibi alanlarda çalışanlarda yüksek basınca maruziyet artmaktadır. Yüksek basınca maruz kalındığında vücudumuzda bulunan bazı gazlar eriyik haline geçerek kana geçmekte. Birçok organda tıkanıklığa neden olmakta. Buna dekompresyon hastalığı yani vurgun hastalığı denmektedir. Barotravmaya yani basınç travmasına maruziyette diş ağrıları, timpan zar hasarı, ani işitme kaybı, burun kanaması, yüzde ödem, gaz embolisi, pnömotoraks, kalp krizi gibi birçok hastalığa neden olabilir. Dekompresyon hastalığında ise beyin hasarı, bilinç bulanıklığı, baş dönmesi, nistagmus ve ani boğulma hissi semptomları bulunmaktadır. Titreşim sonucu kemik eklem zararları ve anjinorotik bozukluklar. Mekanik titreşim merkezi bir sabit konumun salınım hareketleri olarak tanımlanabilir. Herhangi bir nesnenin titreşimi sırasında çalışanın teması bu salınım hareketlerinin çalışanın bedenini etkilenmesine neden olur. Bu etkileşim el kol titreşimi olarak lokal olabileceği gibi tüm vücudu da etkileyebilmektedir. Titreşimlerle oluşabilecek hasar bireysel duyarlılık, titreşimin şiddeti, maruziyet sıklığı, süresi yani yıl ve kavrama gücü gibi çeşitli faktörlere bağlıdır. Oluşan titreşimin el ve parmaklara geçmesi yumuşak doku hasarından sinirsel hasara kadar birçok bozukluğa neden olabilir. Ayrıca kemik ve eklem hasarlarına yani osteofus, osteofit, karpal tünel sendromu ya da ve kas hastalıklarına yani el ve parmaklarda ağrı ve kas güçsüzlüğü, elle kavrama yeteneğinin azalması, tendinit, tenosinovit ve görme bozukluğu, iç kulak hasarına bağlı olarak denge bozukluğu gibi birçok soruna neden olur. Semptomlar aylar, yıllar içinde gelişir. Sürekli lokal baskı sonucu oluşan meslek hastalıkları bir veya birkaç kas eklem grubuna aşırı zorlayan, biyomekanik kapasitesini aşan ve travma oluşturan hareketler sonucunda eklem, kas, tendon ve diğer yumuşak dokularda bozulma, fonksiyon kaybı ve ağrı ile seyreden semptomlar bu grubu oluştururlar. Bunlara uygunsuz postür, ağır efor, statik postür, tekrarlayan hareketler ve vibrasyonlar neden olabilmektedir. Böyle fiziksel durumlara sürekli maruz kalan çalışanların dokularında inflamasyon, hareket kısıtlanması ve birçok tanımlanmış spesifik hastalıklar söz konusu olur. Etkilenme en çok el, kol ve omuz bölgesinde olup en çok görülenleri Rotator kılıf sendromu, kireçlenmeler, karpal tünel sendromu, omuz dirsek tendiniti, tenosinoviti ve tenisçi dirseğidir. Maden işçileri nistagmusu eski bir madenci hastalığı olan düşük ışıklı ortamlarda çalışanlarda görülen göz kürelerinin kontrol edilemeyen salınımı ile karakterize bir hastalıktır. Gözün odaklanma yeteneği bozulmuştur. Kişilerde ışığa duyarlılık ve tahammülsüzlük artmıştır. Günümüzde bu hastalık oldukça azalmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar. Teşekkürler.